Şimdi Nwakaeme'nin çalıma gelsek Beşiktaş'ın yediği ikinci gol. Daha sonra da Beşiktaş'ın aslında ne kadar iyi oynadığını ve olağanüstü bir kalecilik performansı olduğunu.
Orada Djaniny de burada çok başka bir özelliğini de ortaya koydu.
E tabii dar alanda çok iyi sıyrıldı.
<clears throat> Djaniny.
Çok güzel hızlandı ve geçişi çok iyi bekledi.
Çok, çok iyi hızlandı, evet.
Pas da çok iyi ve Ersin'in de kurtarışı çok iyi. Uğurcan o kadar Neuer oynadı ki.
Baker'ın vuruşu nasıl burada?
Bak o kadar Neuer oynadı ki Uğurcan. Ersin böyle Ter Stegen gibi kaldı. Yani ne kadar iyi olsan ol kesemiyorsun milli takımda Neuer'i. Onun gibi. Ersin bayağı iyi oynadı bu maçta.
Evet evet.
Ya tam daha iyi vuruş yapabilirdi ama Ersin de iyi kurtarıyor. Bir de Ersin'le Uğurcan aynı cümlede geçiyor. Dikkat. Daha bir yıl olmadı. Ersin Beşiktaş'ta birinci kaleci olmaya başladığından beri. Bir yıl geçmedi. Uğurcan kaç yıldır oynuyor?
Ama güven veriyor izlerken artık. Yani o güveni hissettiriyor.
Var, gelişiyor. Sürekli geliştiğine dair güçlü sinyaller veriyor.
Sürekli gelişiyor. Maçtan maça gelişiyor hatta yani.
Ayak kullanımı daha iyi ilk başladığına göre.
Evet evet.
Sezon başına göre bayağı iyi. Bu çalım çok iyi de asıl Johan Cruyff dönüşünü kendi özellikleriyle harmanlayarak yeni bir o kadar dar alanda çizgide Nwakaeme, Beşiktaş'ın yediği ikinci golü, Trabzonspor'un attığı ikinci golü arkadaşlarımızdan rica edeceğim.
Görelim.
Bu da iyi çalım.
Vitor Hugo'nun attığı gol.
Djaniny'nin ama bir Nwakaeme değil. Bu nedir? Kornerde paslaşma, bunu çalışmış olsalar bile iki oyuncu sıkıştırıyor ve oyunculardan bir tanesi Aboubakar.
Tabii tabii.
Aboubakar kadar fizikli oyuncu da nasıl yapıyorsun onu o kadar dar alanda top avuta çıkarmadan, tebrik etmek lazım. Yıllarca lig tarihinin en iyi çalımlarında bütün spor yayını yapan kanallarda gelecek bu görüntü. Bak. yediden yetmiş yediye Trabzonsporlularda anlaştığı konulardan bir tanesi. Dedeler Ali Kemal'i çok sever. Çalım üstadıdır. Çok büyük. Sonra Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta da oynamıştı. Milli takımda yıllarca oynamıştı. Oğullar, kızlar, işte şöyle diyeyim, babamlar, annemlerin kuşak, Trabzonlular Yattara'yı çok sever. Büyük çalım üstadıdır. Ondan beri o. Adem arkadaşımız var. Ara sıra sen de görüyorsundur böyle. Özellikle bir Trabzonspor'la ilgili çok güzel yorumlar yapıyor. Dedi ki, babam yıllar sonra arayıp bir böyle Trabzonsporlu futbolcunun formasını istedi Nwakaeme. İşte o çalım.
Hmm.
Ha. Ee, çok ekstrem. Bunu doksan dakikaya yaymak, bunu doksan dakikaya yaysaydı İsrail Ligi'nden Türkiye'ye değil ya da zamanda Doğu Avrupa'dan İsrail'e değil bayağı, ama zaten bunu beklemiyor kimse. Ama şu maçta iki tane büyülü yetenek farkı maçı kazandırdı Trabzonspor. Abdullah Avcı geldi, toparladı takımı, bir şey demiyorum. Yani Newton'dan sonra bayağı iyi teknik yorum. Şu maç Uğurcan Neuer ya. Hakikaten Neuer.
Doğru.
Ne biçim pozisyon? Aboubakar'ın attığı golü getirelim. Beşiktaş'ın attığı golü. Onda neredeyse kurtarıyordu.
Görelim onu da.
Yok artık ya.
Onu da az daha kurtarıyordu.
Göktaşı atıyor adam ya. Bu nasıl kurtarıyorsun onu artık ya? Bu ne abi bak artık bunu nasıl kurtarıyorsun? Neredeyse kurtarıyordu bunu. Kafayı vuran Aboubakar. İyi orta N'Sakala'dan. Bayağı sert bir kafa vuruşu bu. Öyle tipleme değil bu.
Tabii tabii. Gerçekten de öyle.
E iyi yere de vuruyor. Bakar mısın? Neredeyse bunu da kurtarıyordu. Bak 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 bak.
İnşallah Avrupa Şampiyonası'nda bunları da kurtaracak.
Vallahi tam şu an, tam ben söyleyecektim şu anda.
Avrupa Şampiyonası bunları kurtaracak. Birinci kalecimiz artık Uğurcan'dır.
İnşallah güzel bir Avrupa Şampiyonası geçirir.
Kimse Şenol Hoca'ya sen de Trabzon'un eski efsane kalecisin demez hocam. Merak etme, rahat ol. Şu anda birinci kaleci Uğurcan'dır.
Şu anki performansıyla açık ara.
Ne güzel. Uğurcan, Mert, Altay say say bitmez Türk kalecileri.
Tabii.
Ama şu anda sezonun kalanında da bunu sergilerse, şu anda mesela Trabzonspor yönetimi on iki ile on beş arası para istiyormuş bonservisi için. Avrupa Şampiyonası'nda bu maçtaki gibi oynarsa biz zaten bayağı gideriz. Ben sana söyleyeyim.
Gideriz. Bir de o savunmacılarla inşallah.
Tabii ama bu nasıl Uğurcan? Ya gerçekten defalarca tebrik etmek lazım.
Peki aynı Abubakar, aynı Abubakar, o golü atan Abubakar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu N'Koudou'nun şutu getirelim.
Yani N'Koudou'nun şutu.
Evet. Ya ben şunu da göstereyim.
Onu da verelim.
Hep benim notlar var ya, merak ediyorum Ali İyice ne yazıyor?
Şu da rica ederim. Ee, pozisyon on beş.
Bizi veriyorlar. Keşke Uğurcan'la Abubakar'ı verseler o pozisyonu. Bunu mu diyorsun?
Evet geldi şu anda.
Bu kaçıncı dakika?
Bu seksen sekiz işte.
Tamam. Yani Abubakar'dan daha iyi vuruş bekliyorsun. Tamam, güzel.
Evet.
Abi bunu yine birçok kaleci yiyebilir yani.
Yo ben kaleci tamam zaten katılıyorum. Ama burada Abubakar bunu yapabilen bir oyuncu. Çünkü geçtiğimiz haftalara baktığımızda Göztepe maçı, Fenerbahçe maçı, Kasımpaşa maçı, bu maçın attığı ilk gol, yani maçtaki attığı gol.
Ya bu Neuer kurtarışı yine, onu söyleyeyim. Hani sırf elle, bacakla, ayakla değil.
Katılıyorum. Refleks çok iyi.
Omuzlar, kafa, her şey.
Ama diğer golleri de görelim mesela.
Her şeyini siper ediyor. Şu N'Koudou'yu getirelim, N'Koudou'yu. N'Koudou'nun vuruşu kaç kilometre hızla geliyor?
Bak şimdi mesela Abubakar burada. Bak Gökhan Töre ortaladı. Abubakar köşeye bıraktı.
Ya ama farklı bu şimdi. Burada bir dakika, bir dakika.
Fenerbahçe maçı, Kasımpaşa maçı da var. Arka arkaya gelebilir.
Burada uçarak yaptığı bir kafa vuruşu var yere doğru. Burada Uğurcan da kurtaramayabilirdi bunu. Yere doğru. Öbür tarafta yere doğru uçarak kafa vuruşu yapabilecek. Burada bir kere bomboş bırakıyor Lemos. Ya da işte Fenerbahçe stoperleri kimse oysa. Bu, bu, bu kadar boş bırakılır mı canım Abubakar? Tamam.
Orada müsait değil miydi pozisyon? Bir de Kasımpaşa'ya bakalım. Sonrasında tekrar dönerim eskiye.
Bak bir dakika. Bak. Yalnız şu da var. Kaleci kurtardıkça da biliyorsun ısınıyor yani. Ha bunda da rahat.
Tekrar dönebiliriz Trabzon'a.
Bunda boş bırakıyorlar. Gel dönelim. Bak burada kaç oyuncunun arasından geliyor.
Yok yok şey, e, kaçan pozisyon diyorum.
Attığı gol değil. Kaçan pozisyonda. Ya tamam Abubakar sen diyorsun ki Veli'cim.
Burada attığı gol süper. Bir de kaçanı görelim.
Tamam ben sana böyle ters gitmeyeceğim. <laughs> Senin gönlün olsun diye değil, tamam. Yani o deminki kafa golünü atan bunu da atamaz mıydı?
E, müsait ben çok müsait pozisyon yani.
Bak burada bir de sekerek geliyor. Evet atabilirdi. Başka pozisyonlarda atar. Ama psikolojik olarak Uğurcan geriyor forvetlere. Bak Neuer'de de bu var biliyorsun. O yüzden Neuer'e benziyor. Geriliyor adam, uğraşıyor.
Normal yapacak kafa vuruşu yapamıyorlar.
Mainz takımı uğraşıyor uğraşıyor. Geliyor geliyor. Ya tamam artık diyor. Bırakıyor. Derbiler tarihinden Rıdvan Dilmen'in enteresan bir anekdotudur.
Recep sağ bek. Rıza işte önde oynuyor. Rıza'yı geçiyorum, Recep geliyor. Recep'i geçiyorum, Rıza bir daha geliyor. Rıza'yı yine geçiyorum, Recep bir daha geliyor. E ondan sonra bırakıyorsun diye. Ama bak rakibi yıldırma özelliği bak kaleci de. Mesela Muslera'da vardı bir ara bu, biliyorsun ha.
Evet.
Hani ben o iş metaforu kullanıyorum. Kardeşim kramponla mancını katsan bak. Liverpool Atletico Madrid Şampiyonlar Ligi maçı hatırlıyor musun? Pandemiden hemen önce. Pandemi arasında.
Evet hatırladım. Hı.
Oblak. E yok artık kardeşim ne oluyor ya?
Evet evet.
Ne oluyor ama yani falan. Bak o tip durumlarda mesela nasıl şeyler olması gerekiyor musun? Mesela Anfield'da o sezon ilk golünü attı Firmino. Daha önce olmayan bir şey olması gerekiyor gol atmak için. Onu söyleyeyim sana. Tamam ama Bakar'ın daha iyi vuruş yapıp o pozisyonu gole çevirmesini bekliyorsunuz. Peki şu N'Koudou'nun pozisyonu getirelim.
N'Koudou'nun e, şutu, o da beş numaralı pozisyon. Onu da beş ve on bir.
altmış sekizinci dakika. altmış sekizinci dakika.
beş ve on bir sırasıyla ekrana getirelim hatta. Bu bir tanesi.
Bu Mensah'ınkiydi.
Yok şimdi gelecek, iki tane gelecek N'Koudou'nun.
O bu Larin.
Bir de on bir numaralı var ya, on bir numaralı olanına gelecek.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bu da iyi.
Bu da çok iyi canım.
Şimdi bak bu Beşiktaş'ın Beşiktaş'ı liderliğe taşıyan gollerden bir tanesi. Ne diyordu Sergen Yalçın? Larin tabii atacak. Çok çalışıyoruz bunları. Yine çalışılmış pozisyon.
Bu kez N'Koudou galiba değil mi?
Uğurcan da çalışmış ha.
N'Koudou.
Larin'e gelecek. Ön direği kapatacağız diye. Başka.
on bir. Şimdi geliyor işte şu şut.
Ya tamam kurtarırsın da bu kadar rahat da kurtaramazsın bu kadar hızlı sert şutu. Anlatabiliyor muyum ya? Her kaleci de bunu yapamıyor. Uğurcan'ı ne kadar takdir etsek, ne kadar övsek az gerçekten. Zaman zaman böyle acayip maçlar oynuyor. Sezon başı Trabzonspor'da teknik heyetle oyuncu grubu arasındaki genel uyumsuzluk takımın kolektif seviyesini, performansı düşürdüğü için Uğurcan'da da tabii düşüş oldu. dokuz kişi dökülüyorsa sahada kaleci ne yapsın ya? Bu kriter değildi. Şimdi hem takımın havası değişti. Bir de Uğurcan'ın da genel performansı yükseldiği için Trabzonspor'un Uğurcan da tekrar fabrika ayarlarına döndü. Ve çok kaliteli fabrika ayarları var. Türkiye Ligi'nden başka lige giden en pahalı Türk kaleci olmazsa çok şaşırdım. İsterse Trabzon'da ömür boyu kalsın, yanlış anlaşılmasın. Ama şu fazlası takdir. Yani Beşiktaş tarafta özellikle gençler gelirken abi öyle böyle kardeşim bir rahat olun. Elbet puan kaybı olacak uzun maratonda. Herkes bütün şampiyon.
Tabii olacak. Tabii doğal bir şey.
Burada çok ekstrem durumlar var. Bir böyle çalım büyücüsü. Ya kaç kere o çalım sonrası gol atılabilir? Artı olağanüstü bir kalecilik performansı Uğurcan Çakır. E, ligde bütün takımların kalecisi böyle olsa zaten yani gol olmaz abi o zaman ligde. Anlatabiliyor muyum? En az gollü lig olur yani. Yok böyle değil. Böyle üç tane falan kaleci var ligde. Sen de onun en iyi performansına denk geldin. Yoksa Beşiktaş pozisyonda gördüğümüz gibi Rozier'in sağdan bindirip yerden uzak direğe usta pası ve pozisyon buldu mu? Buldu. Aboubakar golünü attı mı ortaya? Hem de N'Sakala ortasına attı. Çok beklenendi.
Doğru.
Rıdvan'a da geçmiş olsun. Rıdvan